Can you blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go.
Evteks iki bin on ikide hareketlilik devam ediyor. Yanımızda İran'dan misafirler var. Önce sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Behruz Farahmendi. Ev tekstille yaklaşık yirmi beş senedir uğraşıyorum. Yanımdaki beyefendiler de İran'ın en tanınmış şehirlerinden, Tahran'dan ve Meşhed şehrinden. Bu sene ev tekstili çok hareketli gördüm yani çok değişik desen, desen olarak, yani hollar olarak, dizayn olarak çok değişiklikler gördüm. Daha renkli gördüm, daha canlı gördüm. Umarım inşallah devamı da önümüzdeki senelerde gelecek yani.
Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go. Whistle, baby, whistle, baby. Whistle, baby, whistle, baby. Whistle, baby, whistle, baby. Whistle, baby, whistle, baby. It's like everywhere I go, my whistle ready
Türk ürünlerini nasıl buluyorsunuz? Önce beyefendiye söyleyeyim, siz de bize e, tercümanlık yaparsanız seviniriz.
منسوجات ترک چجوری می‌بینید؟
جنساشون عالیه، مشکلی نداره.
Çok çok yüksek seviyede kaliteli olarak görüyoruz. Ee, ve
از نظر کیفیت و دوام و رنگ و همه چیشون خوبه و طرحشون هم به روزه.
kalite olarak ve materyal olarak ve cins olarak yani şu anda en üstün seviyede dünyada. Ben diyor dünyanın bütün ülkelerine gidiyorum ama şu anda Türk malı satıyorum ve kullanıyorum yani.
Çok teşekkür ediyoruz.
من تشکر.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim konuk olduğunuz için.
Teşekkür ederim. Rica ederim. Estağfurullah.